Diskalifiye olduk, bitti, tamam mı? Olayın boyutu çok ciddi. Ben ne burada ne dışarıda seninle olmayacağım. Sen burada önüne bak, beni bırak, ben gideceğim. Sevişmenin çok üstü şeyler yaşamış. Şimdi bana söylemek istediğin bir şey var mı? Bunları sakladıkları için, vicdan azabı çektiği için bana bu tarz şeyler söylüyor. Artık çünkü Erol oradaki kamera kayıtlarını sildirmiş kulübün sahibine. Simge işte bak sakın bunları Yeliz'e söylemeyeceksin falan diye şampanya göndermiş ona falan filan. Simge de buna demiş ki bak çek kolunu falan, bak ben sana abi diyorum falan filan. Bu da demiş ki bak kafamız güzel. Şimdi bana yüzük takılan gün aslında bu yorumları kapatıp mı konuşsam? Çünkü tamam. Aynen bu şey açıklamaları bitirelim, açarız şey yorumları. Böyle daha iyi oldu. Neyse, bana yüzük takılan gün, ondan sonra gece, sonra Erol kulübe gidiyor ve aynı kulübe Simge de gidiyor. Ondan sonra ama ben bunu bilmiyorum tabii ki de. Kulübe gideceğini söyledi bana. Ben de onu rahatsız etmemek için. Hatta ben gerçekten galerimde halen duruyor. Geçen de size söyledim. Bana aldığı çiçek işte yüzük falan filanla ben fotoğraf ve video çektim hani anı kalsın diye. Sonra üstümü değiştirip duş alıp uyumuştum. Ama gece bir sürü bir şey yaşanmış ve ben bunu maalesef ki çok sonra öğrendim. Locada yani sevişmenin çok üstü şeyler yaşamış. Yani bunu kimse inkar etmedi oradakiler zaten. Böyle şeyler yaşamış ve Simge bunları benden saklamış. Ondan sonra ertesi günü Erol beni aramıştı. Sonra bana dedi ki ben de dün gece kulüpteyken kim vardı biliyor musun? Ben ki kim vardı? İşte kızları saydım. İşte en son Simge dedi falan. Aa dedim, kızın dedim bir şeye ihtiyacı varsa yardımcı olsaymışsın dedim. Ya yok ya dedi, hallettim falan zaten dedim. İyi tamam dedim. Sonra bir sete gittik. Ondan sonra ben Simge dedim ki, Simge dedim, kız dedim dün gece aynı kulüpteymişsiniz dedim. Hiç söylemiyorsun bana dedim. Dedim bir şey olduysa hani ona söyleseydim o sana yardımcı olurdu orada falan. Ondan sonra yok kanka dedi, sorun yok. Peki dedim Simge bana söylemek istediğin bir şey var mı? O da bana dedi ki yok. O dedi erkek erkeğe eğlendiler falan. Ve bu arada bizim duygularımız yani benim gerçekti. O sürekli çıkıyor ben sevdim işte başıma hani bana bunları bunları yaptı vesaire diyor ya. Meğersem benim arkamdan bunları yapmış, benim hiç haberim yok. Ondan sonracığıma Simge ama şey bakmıyor gözümün içine yani biz orada giyiniyoruz, makyaj yapıyoruz. Yo söyleyecek bir şeyim yok falan filan yaptı böyle. Sonra Simge de şeyi söyledi. Ben dedi o, yani şimdi onun açıklamasına da geleceğim. Neyse. Sonra ben Erol'a her zaman böyle ailesini sorardım, cevap vermezdi. Yani ne bileyim muhabbet etmeye çalışırdım, konuşmazdı. Sonra o bölümden sonra hatırlayın koltukta bana ailesinden bahsediyor. Ondan sonra diyor ki benim artık annem de evim de yuvam da sensin falan. Meğersem bunları sakladıkları için, vicdan azabı çektiği için bana bu tarz şeyler söylüyor. Normalinde ben de hiç öyle konuşmaz. Hatta o geceden sonra beni o kadar arıyordu ki ve o kadar güzel şeyler söylüyordu ki ben ki sen bir halt mı yedin dedim. Sen de vicdan azabı çekiyor gibisin dedim. Sen normalde bu konuşmaları yapacak adam değilsin ki dedim. Ya üf saçmalama kızım dedi. Bak sen de hani seni sevdiğimizi söylüyoruz, yaranamıyoruz falan.
Ondan sonra arkadaşlar Simge sözde, bilmiyorum ne kadar doğru, sözde orada bir sürü insana ulaşmaya çalışmış, tamam mı? İşte o kamera kayıtlarını almak için falan filan diye. Sözde Simge demiş ki yani benim arkadaşıma yüzük taktı. Ondan sonra bugün de gelmiş kulüpte iki tane kadınla işte locada şey yapıyorlar. Ben işte bu kamera kayıtlarını götüreceğim falan, vereceğim ekibe, Yeliz'e falan filan. Sözde ama bilmiyorum. Ondan sonra bunlar da demişler ki ulaşma artık çünkü Erol oradaki kamera kayıtlarını sildirmiş kulübün sahibine. Bu da doğru. Çünkü ses kayıtları var, ulaştık falan, her şey kanıtlı.
Niye sözde dediğini de açıkla. Simge kendisi seni arayıp söyledi.
Sözde ya o da bana evet şimdi ondan sonra arkadaşlar biz diskalifiye olduk, bitti, tamam mı? Sonra Simge ile ilgili bir konu oldu. Sonra ben yine Simge'yi aradım. Bak dedim ki sıkma canını, hani Allah büyük falan filan hallederiz falan filan bilmem ne. Böyle muhabbetler ediyorum. Benim haberim yok ama bana bu yaptıklarından. Halen yok. Sonra arkadaşlar ortaya çıktı bu, tamam mı? Sonra bana dedi ki yemin ediyorum ses attı. Şey aradı, pardon ben sesini aldım çünkü artık kimseye güvenmediğim için. Ağladı, sen dedi yayın aç dedi, şu an dedi anneme babama yani bütün aileme söv dedi. Ben dedi sana ağzımı açıp bir şey diyemem dedi. Ben dedi vicdan azabı çekiyorum. Benim yüzümden işler bu hale geldi. Sen her zaman yanımdaydın. Arkada kimin neye ihtiyacı varsa her zaman arkasını kolladın. Ben sana yanlış yaptım falan diye. Sonra dedim ki Simge ben sana kızgın değilim çıkıp sana küfür edecek kadar. Ben sana kırgınım. Yani böyle bir şeyi nasıl saklarsın ki? Şöyle bir şey var. Arkadaşlar şimdi Erol'la dışarıda görüştüm diye vesaire diye hukuki süreç yani bunu kimse başlatmıyor. Devlet ne zamandan beri işte iki sevgili buluştu diye uzaklaştırma kararı veriyor ya da öbür başlatılacak kararlar da dahil. Onları şu an burada söyleyemem. Yasak çünkü. Ve dedim ki Simge bak ben Sedat tehdit ediliyordu. Oğulcan tehdit ediliyordu. Birçok insan orada ismini veremediğim tehdit ediliyordu. Ve ben bunları hiç kimseye söylemedim. Hiç kimseye söylememin sebebi şu. Abi birbirlerine girerlerse büyük olay çıkar. Ben de tek tek gidiyordum, diyordum ki Sedat lütfen hani bana yorum at, onu atma. Üstü kapalı bir şekilde. Yani asla söylemedim tehdit edildiklerini. Oğulcan'a gidiyorum bak Cansel diyorum söyle ona, yani bir yorum yapacaksa bana yapsınlar. Beni gömsünler ama yani karşı karşıya gelecek bir yorum yapmasınlar kimse ona. Hepsine gidiyorum böyle tek tek. Simge'ye de diyorum ki bak Simge sen Sedat'la konuşmaya başladın, bak Sedat'a söyle. Ben diyorum ki Simge ben erkeği erkeğe düşürmemişim. Bütün bu tehditleri saklamışım, susmuşum. Kendimi ateşe atmışım sadece. Yanacaksa bir kişi yansın demişim.
Yani bir kadını mı yakacaktım? Sen beni bir köşeye çekip desen ki ya Yeliz hani böyle bir şey var sana anlatamıyorum. Kamera kayıtlarını sildirdikleri için. Ve gece bu şey onun yanına gitmiş Erol. Locaya gitmiş bunun yanına. İşte omzuna kolunu atmış. Simge işte bak sakın bunları Yeliz'e söylemeyeceksin falan diye şampanya göndermiş ona falan filan. Abicim olay şampanyaysa ya arasaydım ben sana 100 tane şampanya gönderirdim ya. Böyle bir şeyi bir kadından saklayabilir mi insan ya? Neyse. Ondan sonra Cima Simge de buna demiş ki bak çek kolunu falan, bak ben sana abi diyorum falan filan. Bu da demiş ki bak kafamız güzel, sakın bunları söylemeyeceksin falan fistan. Neyse ben dedim ki Simge bak benim neler yaşadığımı biliyorsun. Bütün herkes biliyordu kimleri korumak için kendimi ateşe attığımı. Ve ben oradan çıktığımda Sedat'ın mesajı duruyor. Sedat bana dedi ki keşke bize söyleseydin Yeliz. Ben dedim ki abicim yanacaksa bir kişi yansın. O da ben dedim ki yanacaksa ben yanacağım. O yüzden her şeyi sakladım. Allah yolunuzu açık etsin dedim.
Ki Yaren de Ayşenur da tehdit edildiğini söyledi yayında.
Evet, sonra zaten arkadaşlar bu olay çok önceden bilindiği için kızlar sürekli ağzından kaçırdığı için ve ben buna sus dedim.
Ona da söylüyorum.
Çağrı'dan hoşlandığını söylüyorsun hala.
Aa, yemin ederim yalan.
Ne? Ne o? Ne o ya?
Belanı Allah'tan bul, benden bulma. İftira atma, yalan söylüyorsun.
Aynen aynen. Allah görüyor. Allah görüyor.
Eğer olsaydı Çağrı ben sana söylemez miydim? Ya da sana Cansel ya kızı.
Allah görüyor. Allah.
Böyle bir muhabbet yok arkadaşlar. Bu Çağrı muhabbeti olduğunda Aybüke de orada oturuyordu, dinliyordu da. Ondan sonra Çağrı da vardı. Ben Çağrı'ya dedim ki bak Çağrı, ben kimseye anlatamıyorum bir şeyleri. Olayın boyutu çok ciddi. Çok insanı dedim hakkında böyle şeyler yazıyor, çiziliyor. Ve zaten bu telefon incelenmeye alındı da benim uzaklaştırma kararım vesaire başka şeyler yaşandı da. Yani bu devlet bunu kara kaşıma kara gözüme uzaklaşma kararı vermiyor arkadaşlar. Biraz yani mantığınız varsa bunu anlarsınız zaten.
Aybüke bunu...
Ve ben orada Çağrı'yı uyarıyorum. Bak sonra Çağrı diyor ki yok diyor sen diyor işte bak ahımı aldın işte o yüzden senden çıkıyor. Ben diyorum ki bak Çağrı tamam belki beni gerçekten sevdiğini ben bilmiyordum. Bana oyun oynadığınızı düşündüm. Ben de karşılığında bunu yaptım. Evet yapmamalıydım. Yani özür dilerim hakkına girdiysem hakkını helal et. Ama sana diyorum ki şu an olay bu değil Çağrı. Lütfen diyorum ki o adama yorum yapmayın. Yani birbirinize girecek gibi yorumlar yapmayın. Bana yapın, beni gömün, ona bulaşmayın.
Ben şunu dinletelim mi?
Çünkü dedim ki dile getirmediğim şeyler var.
Şunu dinletelim.
Sonra ben böyle şeyler söyledim. Biz konuştuk sonra hop servisten indik, makyaj, saça girdik, içeri girdik. Ben ne böyle bir şey söyledim. Ne Çağrı bana böyle bir şey söyledi. Asla böyle bir şeyin gerçekliği yok. Olsa zaten Çağrı orada derdi ki evet Yeliz söyledi der. Ben o yüzden orada diyorum ki Aybüke nasıl böyle bir iftira atarsın? Çünkü herkes tehdit edildiğimi biliyor. Hani bunun üstüne de şey oynamazsın. Anladınız mı?
Yani onu göre göre niye iftira atıyor?
Yani evet hani bütün...
Kolye kopardı attı.
Ya hayır bütün mesajları biliyorlar. Bütün olayları biliyor. Bir tek onlar değil herkes biliyor. Ve zaten orada da hani şey diyorlar ya tamam hani işte ekrana gelmek istiyorsunuz, gençsiniz, sosyal medyayı önemsiyorsunuz ama ortada ciddi bir şey varken nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Çünkü yok çocuk da orada diyor ki yok Yeliz böyle bir şey demedi.
Neyse arkadaşlar ben de ona şaşırıyorum ya, nasıl böyle bir şey yaparsın, bu kadar değil. Diyor ya yok Yeliz'in işte yalan işte yok bilmem arkada biz hiç öyle samimi olmadık. Bir kere ben senin kardeşinin adını nereden bileyim? Böbrek hastalığını nereden bileyim? O gece annenle yalnız olduğunu, sıkıntılar yaşadığını nereden bileyim? Ben telefonunu aldım, sana getirdim, sana kucak açtım, seni teselli ettim. Herkes orada seninle küs diye bu konuda bile yanında olmazken. Zaten gerçekten böyle şeyler yaşanmamış olsa sen o bölümlerde şey demezdin. Ya ben Yeliz'i arkada da tanıyorum, Yeliz böyle bir kız değil demezsin. Anladın mı? Neyse arkadaşlar biz geldik, tamam mı? Diskalifiye olayı oldu. Biz evimize geldik. Ondan sonra neyse bunu Öykü Hanım orada söylemişti. O var mı? Peki yani biz kritik yaparken orada diyor ki sen Yeliz'e seni içeride de dışarıda ebediyen bitireceğim.
Hangisi? Evet evet, o da var.
Ha bakın Öykü Hanım orada da diyor. Siz diyorsunuz ya Öykü Hanım yok taraflı bir sunucu falan.
Heh, bir dakika bir dakika.
Kadın, kadın haklarını da savunan, kadınları da savunan bir kadın. Ama bilmiyorsunuz ki oradaki birinin kime ne çektirdiğini de kadın öyle davranmak zorunda. Anladınız mı? Yani kadın orada adama da soruyor. Diyor ki sen diyor hani Yeliz için tedirgin olduk. Sen diyor ne demek istiyorsun? Dışarıda da içeride de ebediyen bitireceğim ne demek diye soruyor.
Bir dakika.
Ondan önce de hep soruyordu. Hani diyor ki sen kolyeyi öyle kopardın falan filan. Yani biz olmasaydık ne yapacaktın Yeliz'e? Biz Yeliz için korktuk falan diyor. Yani kadının hiç kimseden çekindiği yok.
İstiyorsan onu getir, başlatalım.
Herkes şeyi bekliyor yani. Ekip arkadaşlarımız falan da şeyi bekliyor. Çünkü ben hani çıkacağım, gideceğim, hukuki işlemler başlatılacak falan. Ama ben şey diyorum bak. Bir iki gün kafa dinle, bir kendine gel falan. Çünkü arkadaşlar birden bir yoğun tempodan çıkıyorsun. Ben direkt uyumak falan istiyordum. Tamam mı?
Evet tamam.
Şunu bir izleteyim de devam edelim.
Şurada sonuçta 2-3 kere güldünüz yani. Hakkında yemeyelim adamı.
Şey. Ha.
Karakter o yok diyor. Olabilir.
Kendiyle.
Bir dakika.
Anne ya da babası değilim ki. Ve ilişkimiz yok. Bak şimdi dinle.
Kendi bir şeylerin farkına varsın, sus.
Ne yapıyorsun?
İnşallah Elif'le oturursun.
Bak şeye sus diyorum.
Tam selam verin ama öyle şeyler söyleme lütfen, yok.
Kim?
Ne yapacak, bizi mi tehdit edecek?
Selam var Tolga'nın sana.
Ya hayır be, sus, yayını kesecekler şans.
Ya Erol ya Çağrı.
Ya Erol ya Çağrı. Yani gelen kişi.
Selamünaleyküm.
O salıncakta gelen kişi görmediği için ya Erol ya Çağrı diyor ısrarla. Tamam mı?
Bu da şey yaptı dün yayında.
Şeyda ile Ayşenur da bir şeyler diyor ve ben de onlara diyorum ki susun diyorum. Yayın kesilecek, susun diyorum bak.
Bu da dün yayında diyor ki ya Yeliz burada Çağrı'yı sevdiğini söylüyor.
Ben orada Çağrı'yı sevdiğimi söylemiyorum.
Millet öyle gösteriyor.
İkisi o muhabbeti açıyor. Ben diyorum ki hani susun çünkü yayın kesilecek, boşa kesilmesin, anladınız mı yani hani.
İftira atıyorsa tutarlı atsın.
Neyse biz diskalifiye olduk, eve geldik. Oraya gelelim.